Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hardal sarısının üzerine görmüş olduğunuz renkler iplerimi kullanacağım. Bir günde veya iki günde yapabileceğiniz çok kolay ve çok kibar, çok tatlı duran bir modelin sizlere anlatımını yapmaya çalışacağım. Dediğim gibi çok kolay olduğu için hemen çok kısa sürede bir iki günde yapıp tamamlayabileceğiniz kibar bir model olacak. Modelimi inşallah sizler de beğenir ve yapmak istersiniz. Hatırlatmalarım var. Hemen onları yaptıktan sonra modelimin yapılışına geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abonelik tamamen ücretsizdir. Ücret ödemeden abone olarak ve zil sesini aktif ederek paylaştığım modellerimden anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek veren herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Bundan sonra da desteğinizin devamını getirirseniz çok memnun olurum. Ee, ve hemen bekletmeden bugünkü modelimizin yapılışına da hızlıca geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, öncelikle şöyle zürafamızı yapıyoruz. Daha sonra üzerine bu şekilde minik yapraklar yapacağım. Bunun için arasına altı tane, her yaprağın arasına altı tane boş zürafa yapıp yaprağımıza geçiyoruz. Şimdi dördünü yaptık. Boş zürafalarda iki kere doluyorum. Daha dik dursun diye. Şimdi kalan diğer zürafayı biraz daha diğerine göre yuva olarak kullanacağım için biraz büyük yapıyorum. Çok fazla büyük olmayacak şekilde bir zürafa yuva oluşturdum. Bunun içinden batıp ipimi şöyle dibe doğru çektim. Buraya bir küçük pırpır yapıyorum. Bunun içinden yukarıya düğüm attım ve dibine alıyorum. Düz bir şekilde dibine indirdim. Buradan tekrar aynı yere batalım. Yine kendi içine iniyorum. Sinek kanadı yaprağı yapıyoruz. Şurada olduğu gibi bir, iki, üç tane düğüm sayıyorum. bir, iki oldu. Tekrar bir kere daha yukarıya düğümümü aldım. Bu üçüncü düğümüm oldu. Daha fazla büyütmeden yine içerisine alıyoruz. Şöyle minik minik yapraklar yapıyoruz. Çok da büyük yaprak yapmıyorum gördüğünüz gibi. Buradan sonra da şuradaki gibi boş bir tane orta büyüklükler civarında pırpır yapalım. Pırpırımı yaptım ve yanındakine batıyorum.
Arasına altı tane zürafa yapıyoruz. Ve diğer zürafamızı biraz daha büyüterek yuva olarak kullanıyorum ve bu şekilde devam ettiriyoruz. Hemen üzerlerine çiçeklerini yapmaya geçelim. Çiçekleri de aynı burada olduğu gibi çok kolay bir şekilde yapıp hazırlayacağız. İğne meleklerimi hazırlayıp üzerine geçeceğim. Şimdi ipimi aldım. Pırpırımın içerisine bağlayarak buraya minik minik pırpırlar yapıyorum. Şöyle dört tane yaptık. Baştakini alıp yanındakine de batarak burada iki kere dolayalım. Daha dik dursun diye hemen iğnemi takayım. Şimdi hemen yanındakilerine şöyle iki kere dolayacağım burada daha dik ve dolgun dursun diye. Zürafalar yapıyorum. Baştakine geldim. Tekrar üzerinden düğümleyerek en üstteki kalanını da içerisinden tam ortasına düğümledim ve şöyle yukarıya çekerek düğümlerin oturmasını sağlayıp ipimi kestim. Bu şekilde bu kadar modelim. Bir renk daha yapacağım kremle beraber. Hemen buradan tutturarak dört pırpır veya zürafa diyebilirsiniz. Şöyle dört tane yapıp Buradan eksiltmeye geçiyorum. Her bir zürafaya batacağım. Sonuncusuna tam şöyle ortaladım. Öncekindeki gibi yukarıya doğru çekerek düğümün pekişmesini sağlayıp ipimizi buradan kestim. Modelim şöyle, diğerlerini de hazırlamıştım zaten. Bir günlük, iki günlük dediğim kadar var gördüğünüz gibi. Hem çok kolay hem de rengarenk, çıtır çıtır güzel bir model oluşturdum. Modelimi beğendiğinizi umuyorum. Çok kibar olan bu modelimi inşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beğenip yapmak isteyen herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Abone olmadan da izliyorsanız abonelik ücretsiz. Ücretsiz olarak abone olup tüm modellerimi izleyebilirsiniz. Bana destek veren herkese de şimdiden kolaylıklar, şimdiden teşekkür edip yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yepyeni bir videomda daha da görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.